Değerli öğrencilerim merhaba. Arduino kodlama derslerimize devam ediyoruz. Bugün 11. dersimizle beraberiz. Bir önceki dersimizde mesafe sensörü kullanarak mesafe ölçmüştük. Bugünkü dersimizde ise mesafe ölçümünü bir park sensörüne dönüştürmeye çalışacağız. Öncelikle elektronik bileşenlerimizden piezo isimli şu malzemeyi alıyoruz. Buzzer'ın Tinkercad'deki adı bu şekilde. Artı bacağını 10 nolu çıkışımıza bağlayalım. Rengini de kırmızı yapalım. Eksi bacağını da Arduino'muzun GND bacağına bağlayalım. Rengi de siyah olsun. Evet, bu şekilde buzzer'ı bağlamış olduk. Mesafe sensörünün nasıl bağlandığını bir önceki derste anlatmıştım. O yüzden onun detaylarına girmiyorum. Şimdi gelelim kod kısmına. Blok kodlarımızı açtım. Öncelikle mesafe sensörünü bir çalıştıralım. Önce bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Değişkenimizin adı mesafe olsun. Sensörden gelen verileri değişken üzerine atalım ve değişkenden okuma yapalım. Şimdi çıkış bloklarımızdan seri monitörü alalım. Burayı biraz büyüteceğim rahat görebilirsiniz diye. Seri monitör, bakın hemen şu alttaydı. Buradan verileri yazdırıyordu bize. Biz bir değişken oluşturmuştuk. Mesafe diye bir değişken oluşturmuştuk ama şu an mesafe değişkeninin içerisinde herhangi bir şey atmadık. Öncelikle mesafe değişkeninin içerisini doldurmamız lazım ki seri monitörde yazdırabilelim. Bunun için şu bloğu kullanacağız. Mesafe öğesini 0 değerine ayarla diyor. Şuradaki 0 bölümüne sensörden gelen değeri aktaracağız. Bunun için giriş bloklarına geliyorum. Bakın ultrasonik sensörle ilgili bloğumuz buydu. Tetikleme pinimiz 12'ye bağlıydı. Echo 11'e bağlıydı. Bunu da buraya yerleştirelim. Eğer her şeyi doğru yaptıysak seri monitörde mesafeyi okuyabilmemiz gerekiyor. Simülasyonu başlat diyorum.
Şuradan biraz yaklaştıralım. Sensörü tıkladım. Sensörden gelen değer 56 seri monitöre aktarıldı. Demek ki burada herhangi bir hata yok. Şimdi bundan sonra yapacağımız iş şu. Sensörden gelen mesafe değerine göre bir koşul oluşturup ona göre belirli aralıklarda ses çalıp tekrar kapanmasını sağlamak. Park sensörünü bu şekilde yapabiliriz. Bir diğer yolu ise elde ettiğimiz mesafeyi süreye çevirip o süre kadar aralık vermek. Bu da bir yöntemdir. Fakat Tinkercad'de yeterli blok olmadığı için o yöntemi göstermeyeceğim size. Kendi koşullarımızı kendimiz oluşturacağız. Denetle bloklarını tıklıyorum. Burada koşullu ifadelerden eğer ise değilse koşul ifadesini alıyorum. Koşul sağlandığında hoparlörün çalışmasını istiyorum. Çıkış bloklarına geldim. 0 pinini yüksek değerine ayarla denen bloğu aldım. Bunu 10 olarak değiştiriyorum. Koşul sağlandığında hoparlör çalsın. Fakat sürekli çalmasını istemiyorum. Belirli zaman aralıkları olsun. Araya bir saniye bekleme koyalım. Yüksekten alçağa çekelim. Tamam. Şu haliyle bir çalıştıralım. 79 santim. Koşulum neydi? Ondan küçük olma durumu. Koşul sağlanmadığı için çalışmıyor. Evet. Şimdi koşul sağlandı. Ses vermeye başladı. Bu arada simülasyonun ses çıkışı bayağı bir kötü. Biz kodların tamamını bitirdiğimizde gerçekten Arduino'ya yükleyeceğiz ve orada test edeceğiz. Şu haliyle en basit haliyle mesafe sensöründen gelen değere göre hoparlörün çalışmasını sağladık. Fakat bu yeterli değil. Bunun için şu koşul bölümünü biraz değiştireceğiz. Biraz daha karmaşıklaştıracağız. Bunun için ve koşulunu alıyorum. Yani aynı anda iki koşulun birden sağlanması istenecek. İki koşul birden sağlanırsa hoparlör çalsın diyeceğim. Öncelikle ondan büyük olsun. Hatta direkt 1 metreden başlayalım arkadaşlar. Şurayı 50 yapalım. Şu bloğu çoğaltayım. Ve arasına yerleştirdim. 50'den büyük olsun. 60'tan da küçük olsun diyelim. 50-60 arasında bir mesafe ölçtüğünde koşul sağlanacak. Öteki durumda da sağlanmayacak. Hemen test edelim.
Şu an 79, 60'tan küçük değil. Şu an 36, 50'den büyük değil. Koşul yine sağlanmadı. Bakın şöyle 57'yi aldığımda koşul sağlandı. 50'den büyük, 60'tan küçük. Simülasyonu durdurdum. İşimiz kolaylaşsın diye şöyle yapalım. Şu sondaki rakama göre saniyemizi yüksek tutalım. Tamam. Koşullu ifadenin tamamını çoğaltıyorum. Ve değilsenin içerisine yerleştiriyorum. Bundan sonra sadece rakamlarla oynayacağız. Birinci koşulum 50-60 arasıydı. İkincisi ise 40 ile 50 arası olsun. Onar santimlik aralıklar belirleyelim. Saniyemizi de 0.5 yapalım. Evet, tekrar koşullu ifadeyi çoğaltıyorum. Değilsenin altına yerleştiriyorum. Bir önceki 40'a 50 idi. Bu sefer de 30'a 40 olsun. 0.4 olsun bekleme süresi. Tekrar koşullu ifadeyi çoğaltalım. Değilse içerisine koyalım. Bakın her defasında değilse içerisine koyuyorum. Çünkü bu koşul sağlanmadığında diğer koşula baksın diye bunu yapıyorum. Bir önceki 30'a 40'tı. Bu kez 20 ile 30 arasında olsun. 10'ar santim, 10'ar santim yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Yaklaştıkça da bekleme süresini daha da kısaltıyorum. Ki otomobil başka bir otomobile yaklaştığında çok kısa aralıklarla ötmeye başlasın ve yaklaştığını anlasın. 0.3 yaptık. Tekrar bu koşullu ifadeyi çoğaltalım. Değilse altına koyalım. En son 20'ye 30'du. Bu kez 10 ila 20 arası olsun. Bekleme sürem de 0.2 olsun. Evet. Tekrar çoğaltalım. Artık 10 santime kadar düştü. Bundan sonra çift koşul yapmayalım. Şöyle diyelim. 10'dan küçükse 0.1 Şeklinde olsun. Evet. Bu koşulu çoğaltalım. Değilsenin altına koyalım. 1 metreden fazlaysa da ötmesin. Bunu da ayarlayalım. Büyükse 60. Evet, 60 santimden büyükse aslında burada bir daha değilseye gerek yoktu. Çünkü artık koşul kullanmayacağız. Şuradan tekrar denetliğe gelelim. Sadece bunu alalım. Evet. Kodlarımızı şöyle tekrar bir baştan aşağıya bakalım. Şunu çöpe atalım. Evet, bayağı uzun bir kod oldu ama umarım mantığını anlamışsınızdır. Her defasında koşul ifadeyi çoğaltıp değilsenin altına koydum. Sensörümüz maksimum 60 santim ile 0 santim aralığında 10'ar santimlik aralıklarla çalışacak şekilde ayarladık. Simülasyonu çalıştıralım. Şu an 57.9. 60'ın üstüne çıkalım. Şurada bir hatamız var gördüğünüz gibi. 60'ın üstünde olduğu halde ötüyordu. Burası yüksek değil, alçak olacak. Tekrar simülasyonu başlatalım. 60'ın üstüne çıkalım. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Herhangi bir ötme yok. 60'ın altına indik. Yaklaştıkça da aralıkların, evet, simülasyonun hoparlör çıkışı güzel değil, çok kötü. O yüzden kodları biz gerçekten Arduino'muza yükleyelim. Bakın şurada aşağı doğru bir ok var. Bunu tıkladığımız zaman kodlarımız direkt Arduino IDE'de çalışacak şekilde iniyor. Bu şekilde indirip Arduino IDE'mizde başlatıyoruz. Kodlarımızın metin hali geldi. Derleme yapalım. Herhangi bir hata var mı? Test edelim. Hata yok. Arduino'muz sisteme bağlı mı? Onu kontrol edelim. Evet, Arduino'muz da bağlı. Şimdi kodları Arduino'muza yükleyelim. Yükleme tamamlandı. Herhangi bir hata yok. Değerli öğrencilerim, kodumuz Arduino'muza yüklendi. Videonun devamında çalışma şeklinde göreceksiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşmek üzere.